Merhaba çocuklar. Bugün sizinle sihirli renkler deneyi yapacağız. Sihirli renkler deneyi için malzemelerimiz keçeli kalem, bir bardak su ve peçetemiz. Öncelikle herkes peçetesinin arkasına istediği bir rengi ya da boyamayı yapabilir. Ben sizin için şöyle bir boyama yaptım. Şimdi bu deneyin amacı renkler suyun içine girdiği zaman nasıl da dağılıyor, yayılıyor ve ortaya nasıl bir yeni resim çıkıyor. Bunu gözlemleyeceğiz. Bakalım ortaya hangi renkler çıkacak? Peçetemizi suyumuzun içine sokuyoruz ve yavaşça çekiyoruz. Bakın, gördünüz mü renkler nasıl da yayılıyor? Peki bu neye benzedi? Hmm, düşünelim. Evet, yağmurdan sonra gökyüzünde çıkan bir gökkuşağına benzedi değil mi çocuklar? Siz de evlerinizde peçetenin üstüne istediğiniz bir resmi yapıp suyun içine sokup boyaların dağılışını izleyebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler.